Savunma Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası Savdessen Kütahya'da memurlarla buluştu. Savunma Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası Savdessen Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kanat ve Yusuf Pehlivan, Denetleme Kurulu Üyesi Fırat Çelik, Ankara Şube Başkan Yardımcısı Mehmet Özdemir, Emniyet iki numaralı Şube Başkan Yardımcısı Mustafa Buldu ve temsilcileriyle birlikte Kütahya ilindeki büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri iş kolunda bulunan kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan devlet memurları ile bir araya gelerek sendika faaliyetlerle ilgili bilgi vermiş ve Kütahya'da bulunan devlet memurları topluca Savdessen'e üye olarak katılım sağladılar. Genel Başkan Yardımcıları Mustafa Kanat ve Yusuf Pehlivan sendikacılığı ideallere ulaşmak için araç olarak gören, kişisel düşüncelere sınır getirmeyen, ideolojik olmadan her siyasal görüşe eşit mesafede duran, katılımcılığı benimseyen, hukuk, hakkaniyet ve demokrasiden ayrılmadan düzeyli bir hak arama mücadelesi yapmayı düşünen, çalışan ve üreten yeni nesil sendikacılık anlayışıyla üyelerin sesi ve sözü olmayı, örnek alınan bir sendika haline gelmeyi hedefleyen, şeffaf ve hesap verilebilir bir yapı ile kuruluşunu yirmi iki Temmuz iki bin on üç tarihinde gerçekleştiren Savdessen olarak bugün Milli Savunma Bakanlığı'nın, Jandarma Genel Komutanlığı'nın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve Harita Genel Müdürlüğü'nün yetkili sendikası olduklarını, yetkili oldukları kurumlarda birçok kazanıma imza attıklarını belirttiler. Savdessen Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yapılan altıncı dönem toplu sözleşme sonrasında faaliyet alanlarını genişleterek büro, bankacılık ve sigortacılık hizmetleri iş kolunda bulunan elli iki kurumda faaliyetlerine başlamıştır. Savdessen'in hedefleri arasında gerçek bir sendikacılık yapılması için dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun özgürlükçü bir anlayışla yeniden düzenlenerek grev hakkının getirilmesi, devlet personel yönetim sisteminin ve altı yüz elli yedi sayılı kanunun liyakat esas alınarak yeniden düzenlenmesi, çağ dışı kalmış yardım hizmetler sınıfının kaldırılması ve mevcut personelin eğitim durumlarına uygun diğer sınıflara atandırılması, sözleşmeli personele kadro verilmesi hususunun bir düzene bağlanarak ileride yeni bir sorun yaşanmayacak düzenlemenin yapılması, üç bin altı yüz ek gösterge çalışmalarında adaletsizliğin önlenerek kanun yürürlüğe girmeden önce gerekli adaletin sağlanmasına yönelik düzenlemenin yapılması, ihtiyaca cevap vermeyen ve günün şartlarına uygun olmayan kılık kıyafet yönetmeliğiyle giyecek ve yiyecek yardımı yönetmelikleri ve tayin bedelinin ele alınarak çağa ve mevcut şartlara uygun hale getirilmesi, büyük şehirlerin başta olmak üzere illerdeki kira ortalamasının yüzde ellisi oranında hesap edilecek lojman tazminatı aylık olarak lojmandan faydalanamayan tüm memurlara verilmesi, bu tazminatın yıllık olarak güncellenmesi, devlet memurlarına yılda dört sefer bir tam maaş ikramiye verilmesi, kamu servis hizmetlerinin bir esasa bağlanması, servis hizmeti verilemeyen devlet memurlarına aylık yüz bin işlik ulaşım kart verilmesinin bulunmaktadır. Ayrıca savdessen olarak kamuda yardımcı hizmetleri sınıfının kaldırılması için Cumhurbaşkanlığına ve bakanlıklara gönderilmek üzere imza kampanyası başlatmıştır. Katılımlarınız ve desteklerinizden dolayı hepinize teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.